Bir mülkte müştemilat nedir? Eklentiler anlamına gelen müştemilat, ana binaya ya da ana binanın yakınına yapılan ve ayrı bir amacı bulunan bölüm, yapı ya da eklentidir. Müştemilat çeşitleri, ana binaya göre değişiklik gösterir. Binanın dışında yer alan, ancak binaya bitişik olarak inşa edilen müştemilat türleri arasında balkon, teras, veranda, kömürlük, garaj, kiler ve depo gibi bölümler bulunur. Binadan ayrı olarak inşa edilen müştemilat türleri arasında ise yine kömürlük, garaj, kiler ve deponun yanı sıra ahır, taraça ve avlu gibi yapılar yer alır. Müştemilat binaları ayrıca misafir veya hizmetli evi olarak kullanılmak üzere de inşa edilebilir. Plansız Alanlar İmar Yönetmeliğine göre müştemilat nasıl olmalıdır? Yapılacak müştemilatın, Plansız Alanlar İmar Yönetmeliğine uygun şekilde yapılması gerekmektedir. Müştemilat kullanma hakkının tamamı, mülk sahibine aittir. Bahçede yapılan müştemilat, taban alanı içerisinde sayılır. Kömürlük, odunluk ve benzeri yakıt depoları, binaların bodrum katında olmalıdır. Ancak zeminde su çıkması veya sert kaya bulunması gibi durumlar varsa, belediyeden izin alınarak arka bahçeye yapılabilir. Arka bahçeye yapılan müştemilatın, binaya en az üç metre uzak olması ve yoldan görünmemesi gerekmektedir. Çiftlik gibi hayvancılık amaçlı ya da tarımsal amaçlı binaların taban alanı kat sayısı, müştemilatı da dahil yüzde kırkı geçmemelidir. Kiralık yönetimi, mülkün en etkili yönetim yolu. kiralık yönetimi nokta com.